Arkadaşlar yeni kanaldan herkese merhaba. Bu kanala da video çekmeye de başlayacağım şimdi. Lada Samara aracımızla devam ediyoruz. Küçük bir rica. Yeni kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone sayım daha kaç biliyorsunuz mu? yedi yüzlerde mi ne? <laughs> Bunu da başlayacağım. Bu kanala da çekmeye başlayacağım. Ee, Otobeyi koydum adını da Uğur Gökçe iki mi yapsam bilmiyorum. Ne olsun, hatta yorumlar kısmında da siz arkadaşlar şey yapın. Söyleyin kanalın adı ne olsun. Videonun konusu şimdi ikinci el otomobil piyasası. Adam dün otopazarına gittim. Uğur Gökçe kanalında yayınlandı. Ee, hafta içi bir video daha yayınlayacağım. Megane fiyatları diye. Adamda bir tane Megane var. Ee, diyor ki bir dokuz D T I dizel, eski dizellerden. Ondan sonra bir dokuz motorlardan. Şu Doblo'larda kullanılan dizel motor var ya, ondan var adamın altında. Megane'ın da iki bin bir model Megane. Adam diyor ki üç yüz yazdım satamadım diyor. iki yüz elli yazdım satamadım diyor. yüz yetmiş yazdım, yüz seksen yazmış. Ben de pazarlık edince yüz yetmişe kadar düştü. Arkadaşlar. Ee, orada bir tane Clio vardı. Bizim Ayoto'da, Ayhan abi de. Sabah geldiğimde üç yüz yirmi idi. Videoyu bitirip öğleden sonra ge-, önünden geçerken üç yüze düşmüş. Üç, sabah ben sorduğumda üç yüz olur mu dediydim abi dediydim. üç yüz zor ya, üç yüz falan dediydi. üç yüze düşmüş akşama doğru. Yani öğleden sonraya doğru. <laughs> Fiyatlar bayağı bir düşüyor arkadaşlar. Şey yapmıyor yani, yerinde durmuyor ikinci el fiyatları. Habire aşağı doğru yavaş yavaş çekiliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş çekiliyor. Hani herkes diyor ya yılbaşından sonra araba fiyatları ne olur diye. Yılbaşından sonra bu gidişle araba fiyatlarına bir şey olacağı yok arkadaşlar. Faiz indirimi gelse bile millet kredi kartı bo-, borç batağında. Eksiler almış başını gitmiş, eksi hesaplar. Her şey. O yüzden <laughs> insanlar artık arabaya değil de hayatını idame ettirebilmeye bakıyor arkadaşlar. Araba almak artık üçüncü, dördüncü, beşinci plana düştü. Zaten en çok satılan arabalar neymiş biliyorsunuz mu? Ee, şeyde de okudum, internette de en çok iki yüz üç yüz bin lira aralığında arabalar satılıyormuş. Onun üzerindeki arabalar satılamıyormuş doğru düzgün. Pazarlık ediyorum. Otopazarında pazarlık ediyorum arkadaşlar. Ha bu arada bu kanala otopazarı videoları da gelecek ha. Otopazarında bu kanala da videolar çekmeye başlayacağım. Haberiniz olsun. Her gittiğimde Uğur Gökçe'ye çekerim. Bir on beş yirmi dakikada de- değişik gördüğüm arabaları çekeceğim ona da. Yani Artık abone olun, ne diyeyim ya. Neyse. Bir tane eleman vardı. Ne vardı onda? Peugeot şey Citroen Saxo vardı arkadaşlar. iki yüz yirmi yazmış arabaya. Son ne olur dedim. iki yüz olur dedi, tamam mı? Dedim ki çok. Ya kamera açık değil, çok diyorsun dedim ya. Ondan sonra sen ne diyorsun dedi. yüz elli yüz altmış civarı olsun dedim. Ne şey yapayım dedim yani, o civarlara dedim gider bu araba. Yok abi ne yaptın abi bilmem ne abi. İyi dedim, sen bilirsin. Ben başından ayrıldım arabanın, video çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Arkamdan geldi bu. Abi yüz altmış desek mi diyor bana bu sefer. Baktı gördü, mantıklı geldi dedim. Yani satamayacak, satamazsın kardeşim o arabaları ya. Araba satamazsın artık. Araba satma işi bitti. Alsatçılar dün videonun açılışında vardı Uğur Gökçe kanalında. Yani adam diyor araba başı on lira sigorta kesiyor diyor. E benim elli tane araba var diyor. beş yüz bin lira eder diyor. Yani devlet var ya şöyle bir şey yaptı. Araba al satmaktan, araba al sattan para kazanmayı bitirdi devlet. Araba al sat yaparak artık para kazanamazsınız. O iş bitti. Anlatabildim mi? Ya ben araba alacağım, araba satacağım. Bilmem ne. Öyle bir dünya yok artık. Yani hepsi düşüyorlar, hepsi. Hele şu şahsi satıcılar var ya arkadaşlar. Kim düşmüyor biliyorsunuz mu? Şu hacı dayılar var ya. Pazarda hep onlara dikkat ediyorum ben, bu altmış yaş üstü adamlar. Bir tane Toros vardı. Renault on iki hatta, Toros da değil. Renault on iki vardı. iki yüz elli bin lira demiş. Dayı dedim biraz fazla değil mi? Dedim. Değil değil böyle iyi diyor. <laughs> Bir dedim dayı mal senin. Şey yok. Onlar düşmüyor. Geri kalan hepsi düşüyor arkadaşlar. Bir satabilseydik. Pazarda bana kimler şey yapıyor bir görseniz ya. Şu benim arabayı bir satak, benim arabayı bir satak. Yani öyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Piyasa düştü de düştü. İyi mi oldu? İyi oldu anasını satayım. O ne la? Eskiden şeydi. Bundan iki sene önce, bir buçuk iki sene önce. Akşam beş yüze alıyor. Ertesi gün altı yüz yazıyor. Alt beş yüz elliye satıyor. Ondan sonra alıyor satıyor, alıyor satıyor, alıyor satıyor, yükseltiyor piyasayı. Ah, her arabanı her araba yükseltiyor. Böyle bu duruma geldi. Lan ben iki bin yirmi birin Ekim ayında, bak şu an Aralık ayındayız iki bin yirmi dördün. üç yıl olmuş. üç yıl bir ay. iki bin yirmi birin Ekim ayında geçen şeyini gördüm ya. Fişini gördüm. Noter fişini, içim gitti. on bin liraya Doğan L almışım ben. O bende bir tane vişne çürüğü Doğan L vardı. Şimdi o Doğan L nereden baksan yüz on yüz yirmi bin lira. on bir ile çarpar mı la bir araba iki üç yılda kendini?
Bir de o açıdan bakmak lazım arkadaşlar. Çarpar mı on bir ile Allah'ını severseniz soruyorum size. Çarpmaz. İyi oldu ama. Daha düşsün. Sıfırlarda biraz zaten yukarı doğru ivmelenme var arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok. Onlar da vergilerden şu yeniden değerleme zamları falan var ya. Devletin alacaklarına gelen zamlar. Onlardan dolayı sıfırlarda hafif şey var. Ee, yukarı yönlü hareketlilik var. Ama hafif, o da vergi şeyinden. Yoksa arabanın fiyatı artmadı, arabanın fiyatları. Sıfırlar da bir dönem. Akşam bakıyorsun beş yüz bin lira, sabah kalkıyorsun altı yüz bin lira. Ertesi sabah kalkıyorsun altı yüz elli bin lira. Her gün sıfıra zam geliyordu. Eskiden ay başlarında gelirdi. Hatta çok çok eskiden sadece yıl başlarında gelirdi arkadaşlar. bir Ocak'ta zamlı fiyatlarla satılırdı sıfır arabalar. Sonra günlük olmaya başladı bunlar. Günlük değiştiriyorlardı, günlük değiştiriyorlardı. Ben çok iyi hatırlıyorum. İkinci el fiyatları artmaz. Artarsa da asgari ücret zammı bir açıklansın. Ondan dolayı bir yüzde artmaz da sabit durur biraz. Yukarı yönlü artık hareket etmez arkadaşlar. O iş bitti. Evet. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu kanala da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.